Sana bunu. Kaşar al abi. Kaç paradır bu? Dört dilim var içinde.
Bu mu ne kadardır?
Evet.
on beş lira.
Bilemedin. Sence?
otuz sekiz lira.
Kaç?
otuz sekiz.
İn aşağı.
Dayıya soralım.
Kaç paradır dayı bu? Gel şöyle yanıma. Sen tahmin et. Kaç paradır bu dört dilim kaşar?
Dört dilim kaşar.
Heh. Bilene kaşar var. Ama normal yemelik kaşar.
Oo dayı.
Yani bu mu kilosu bu?
Yok ya, sadece bu bu.
Sadece bu otuz lira vardır.
otuz lira bildi.
Dayıya bir kaşar hediye et o zaman.
Tamam, ver dayı o zaman. Ver.
Bunu çekim bitsin vereyim, burada bekle.
Ya adam akşama kadar burada mı beklesin?
Ya abi çekimde kullanacağım, akşam değil.
Adam akşama kadar burada mı beklesin?
Bir dilim kaşar, dört dilim kaşar otuz lira.
Olmuş olabilir, normal. Çok normal ya, ucuz.
Ucuz mu diyor?
Evet, bana göre çok ucuz.
Evet, bana göre ucuz. Sana göre ucuz mu?
Bana göre de ucuz.
Dayım sana göre ucuz mu?
Ben kaşarın memleketinden geldiğim için mi acaba bildim yoksa? Ama pahalı yani.
Sen nereden geldin?
Kars.
Kars'tan. Kars'ta tarım, çiftçilik nasıl?
Bitmiş. Yani be, be, bitmemişse benim ne işim var burada?
Bitmiş. Evet, değil mi?
Yani.
Gençlere soralım bir. Seni de bekleteceğim. Bir genç olarak gıdaya rahat ulaşıyor musunuz?
Evet, çok rahat ulaşıyorum.
Kaç para maaş alıyorsun?
Benim maaşım belli değil ya.
Para var diyorsun.
Allah'a çok şükür.
Parası olmayanlara acıyor musun?
Yo, niye acıyım ki? Allah görüyor zaten onların parası olup olmadığını.
Ha, Allah acısın diyorsun. Sen ulaşabiliyor musun?
Çalışsınlar, ben de ulaşıyorum. Ulaşıyorum ya.
Bu param yok geçinemiyorum diyenlere acıyor musun?
Yalan söylüyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Yalan söylüyorlar. Evet.
Değil mi? Para bol.
Evet. Evet.
Aynen öyle.
Eyvallah kardeşim, buyurun yolunuz açık olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Dayıcığım nasıl?
Bu kadar mıydı röportajımız?
Bu kadardı. Dayıcığım, Kars'ta çiftçilik yaptın mı evvelden?
Şimdi e, o arkadaşların durumuna bir eleştiri ben getireyim de. On, <laughs> Onlar genele konuşmadılar.
Yani acımıyoruz dediler. Genele konuşmadılar. Sen genele konuş bakalım. Emekli misin?
Emekliyim.
Emekli kaşar alabilir mi?
Yok, yanından bile geçmiyor.
Yanından bile geçmiyor. Biz de geçerken heyecanlandık biraz.
<laughs> Yani
Geçerken heyecanlandık. Emekli maaşına Ekim ayında en sonunda bir zam yapma haberi çıktı bugün.
zam e, yapılmadı, bize yapılmadı.
Ekim'de yapacağız diyorlar. Zaten yaparsak Ekim'e kadar yaparız diyorlar ya.
O da yapıp yapmayacakları belli değil.
O zaman
O da seçim yatırımı gibi bir şey olur. E, bir seyyanen zam verilir. Ondan sonra seçimden sonra o zam geri çekilir. Yani o yok.
ha.
Allah ben nerede bereketim var? Kalmamış ki bereketi.
E, kaşar yiyor musun?
He?
Kaşar.
Ne kaşarı ya?
Kaşar peyniri.
Ha, kaşarlar iki türlü bir, anladın beni?
Ha. Ya biz onu burada sormayız. Onu yayın arkasında soracağım.
Yani kaşarın he, iki türlü.
Bir kıçayı. Şu kaşarı bir tut abi. Bu elle tutulan kaşarlardan.
Ellerim bozuk olsun.
Tamam. Bu
Elim yetmiyor, ona gücüm yetmiyor. Ha.
kaç para biliyor musun bu?
Bilmiyorum. Kullanmıyoruz ki bilelim.
Dört, orada dört dilim var.
Es.
otuz lira. Ucuz mu?
Ha bu kadar baş kaşarı.
He, ucuz mu? Bak şöyle gör.
Bir tane insanı doyurmaz değil mi bu?
Bir, ne bir tane insan. Bir dilim şöyle incecik yedi buçuk lira.
E siz bunları nerede yayınlıyorsunuz? Hiç çıkmıyorsunuz televizyonlara ya. Halk duymuyor sizleri ya.
Televizyonlara çıkartmadıkları için biz in.
E sen reytingin yok ya senin. Yazık. Yani sizi o göstermeyen insanlara yazık diyorum. Ben sizi seviyorum biliyor musun?
Ben de seni seviyorum. İyi ki varsın.
Kurbanım size.
Kurban olurum bana.
Sizin gibi, siz keşke size, herkesin gibi bizim derdimiz inşallah o büyük kanallar.
Herkes bizim gibi sağlam olsa.
Ya o tırvır yapıyor ya.
Şöyle hepsi tırıvırı. Peki dayıcığım nerelisin?
Eyvallah.
Ne iş yaparsın?
Hiçbir iş yapmıyorum. Vallahi.
Parayı nereden buluyorsun?
Hiçbir şey bulmuyorum. O bizde kalsın.
O bizde kalsın. Eyvallah.
Hırsız geldim. Kimsenin hakkını yemiyorum Avustan.
Eyvallah. Başka kaşarlarla ilgilendiğin oluyor mu?
<laughs> Onlar biraz sıkıntılı.
Onlar sende kalsın.
Kurban hemen sana.
Ay canım benim. Kurban olurum sana.
Yaşlanmışız ve altmış yedi yaşında bir insanız.
altmış yedide de olur bu işler. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah Allah, bu kaşar mı?
Kaşar.
Abi vallahi kaşarın yüzünü unutmuşuz yani Erdoğan'ın sayesinde. Vallahi abi şu anda kaşarın.
Kaşar doya doya bak.
Ha vallahi abi.
Doya doya bak ha.
Oh abi tadı çok güzelmiş abi. Vallahi tadı çok güzelmiş kaşarın.
Açalım kokla. Dur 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 tut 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 tut.
Abi sağ olun abi. Sağ ol abi var ya abi Erdoğan'ın sayesinde abi şu anda bir kaşar olmuş iki yüz milyon para.
Vallahi bu kadar. Abi dört dilim kaşar otuz lira.
Oh.
Şundan heyecanla al sana bir dilim yedi buçuk lira.
Of. Of of.
Dur dur dur. Lan vatandaş kaşar yesin lan.
Of. Bak.
U B Haber ekibi olarak
Vallahi abi var ya. Bak. Abi şunu iyice çek, yedi buçuk lira abi. on lira geliyor tanesi. Bak bu parça şu anda on lira bak.
yedi buçuk lira.
Oh.
O vatandaş kaşar yesin. U B Haber ekibi sayesinde.
Yedi buçuk abi, yedi buçuk. Şu anda bir aydır kira arıyorum. En düşük kira yirmi milyar. Erdoğan buna ne diyor? Hani diyor ben benim kira sözde halletmişim. Ne?
Kaşarın tadı nasıl?
Abi tadı güzel ama parası da çok güzel abi.
Dört dilim otuz lira.
Abi çok yok.
Kaç kaç çocuk var?
Kaşları unuttuk be baba ya. Dört.
Çocuklar kaşar yiyor mu?
Vallahi yemiyorlar abi.
Allah yardımcın olsun. Ne iş yapıyorsun?
İnşaat işi yapıyorum.
Kira var mı?
Ya kiradayım. Kira şu anda ev arıyorum, ev bulamıyorum.
Ki ev sahibi çık dedi.
Evet.
Sakın yakma, bu aralar ev sahiplerinin evini yakıyorlar.
Yok ev zaten evi müteahhite vermiş, ev yıkılıyor.
Heh.
Elektrik kesilmiş, bir aydır ev arıyorum. Kira yirmi milyar, emlakçı yirmi milyar, depozito yirmi milyar.
Evet.
Yani senin cebinde şu anda yüz T L'nin olacak bir ev tutacaksın.
Aman Allah'ım.
O hesabım.
Taşıması şunu bunu.
Aynen öyle. Şu anda bulamıyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Eşyaları sokağa çıkartacağım, ateşe vereceğim, parkta bir çadır kuracağım.
Abi Allah aşkına cinnete gelme. Biz sana tek kaşar getirelim her gün.
Abi kaşarla iş bitmez işte.
<laughs> Çocuklara yazık.
İşte abi Erdoğan sayesinde. Adama gidiyorum, adama diyor kira ne kadar diyor. Kardeş ben Suriyeli'ye yirmi milyara vermişim. Hesabın gelirse tutarsan tut.
İstiyorsan tutma.
He. Getir bizim hakkımızı alıp ona veriyor.
Peki umutlu musun gelecekten?
Yok. Ya sen gidiyorsun bir alışveriş yapıyorsun, alışveriş. Elindeki küçücük bu peyniri, küçücük bu peynir şu anda BİM'de yetmiş milyon.
Hı hı. Evet.
Daha önce iki buçuk T L'ydi, yetmiş milyon.
Evet.
Gidiyorsun çocuğun eline bir bisküvit alıyorsun yirmi beş T L.
Evet. Bir bisküvi.
Bir bisküvit ya, bir bisküvit yirmi beş T L. Git şuradan otur bir çay iç yirmi beş T L.
Evet.
Şurada bir tane tombik ekmek, şu kadar tombik ekmek al kırk milyon.
Sen çocuğa beşteki çocuğa versen doymaz o çocuk. Evine ne götüreceksin? Hadi göstersin bir tane. Gelsin desin ben evime şu parça götürmüşüm şu parayla. Göstersin bana. Sen gitsen bir tane kahvaltı, normal bir kahvaltı al, bir milyar.
Peki güzel kardeşim bir şey soracağım. Çocuklar baba bana şunu al bunu al deyince bir baba olarak ne hissediyor?
Ayrılmışım şu anda onun yüzünde, ayrılmışım çocuklarımda. Şu anda şu anda ayrılmışım ben onun yüzünde.
Yayınlayalım mı bunu?
Çocuklarıma bakmadığım için ayrılmışım.
Evet.
Yani gelsin bakın, gelsin bunu düzeltsin hadi. O seç oya gelince arkadaşlar şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yalana iş yok. Zaten geberiyorsun. Yani zaten bağlamışlar.
Evet.
Yani artık nereye kadar gidecek?
Peki yani genelde böyle çiftler ekonomik krizler sebebiyle ayrıl.
Hep aynen o şekilde hepsi boşanıyorlar.
Kadınlar çeker.
Vallahi vallahi boşanıyorlar abi. Bakamıyor çocuğuna, eşine bakamıyor. Diyor en azından eşim gidiyor bir yerde bir kendine bakar. Ya şu anda dört tane çocuğum var, eşim beş, ben altı. Bakamadım, ayrıldım ben. Ne yapayım abi? Bir şey götüremedim evime.
Ne diyeyim, Allah yardımcınız olsun abi.
Dört tane öğrencim var.
Memleket nere?
Muş.
Memlekete dönüş düşünüyor musun kardeşim?
Neyim var memleket abi? Onun yok bir şeyim abi.
Tarım marım ne bileyim.
Zaten onun sayesinde sattım, buraya geldim. Zaten Türkiye zaten Araplara satılmış yani. Sen şu anda hangi köşeye bak Arap var. Geçen gün burada birisiyle tartıştım Arap'la. Ya diyor Türkiye bize satılmış. Siz daha ne havlıyorsunuz? Hani böyle.
Havlıyorsunuz.
Tabii adam basma açık diyor. Erdoğan bizim Erdoğan'ımızdır. Sizin değil. Siz siktir olup gideceksiniz burada.
Diyor.
He, açık bir adam açık. Suriyeli kendisi açık söylüyor Suriyeliler.
Bu ne cüret ya. Terbiyesizlik bu.
Suriyeli bak. Suriyeli kendisi diyor. Sultanbeyli şu anda hepsi Suriyeli. Hepsi.
Abi Allah yardımcınız olsun.
Bak şurada iki tane Afgan dükkanı var.
Evet.
Gidelim siz orada. De, niye sen tabelan var? Her, her sana res çekmediyse geç tükür yüzüme.
Evet.
Res çekecek sana.
Allah yardımcımız olsun.
Hangi söylediysen vergi ne kadar veriyorsun? Adam isyan ediyor. Niye peki o vergi vermiyor?
Evet. Vallahi gördünüz adam kendisi geldi. Elimdeki kaşarı aldı. Dertlendi. Allah derdine derman olsun. Duadan başka bir şey gelmiyor elimizden.
Yani yok. Yok abi, Erdoğan'ın sayesinde kaşarı da unuttuk. Erdoğan'ın sayesinde beyaz peyniri de unuttuk. Zeytini unuttuk. Yani Erdoğan'ın sayesinde her şeyi unuttuk. Hani bunu.
Tut şunu. Sen dur dur.
Teşekkür ederim abi. Yok yem midem midem bulanıyor.
Dur. Sen.
Midem bulanıyor.
Vallahi. Eyvallah.
Yani Erdoğan'ın sayesinde her şeyi unutmuşuz çok şükür.
Tamam.
Yakında zaten bir kuru çay vardı. O da vallahi onu da unutmuşuz yavaş yavaş.
Çaya da zam geldi.
Unuttuk abi. Çay yapıyoruz. Çay bitince o çay yere servis kurutuyoruz, tekrar demletiyoruz o çayı.
Senden anlaşamayacağız. En iyisi sen konuş. Durumun nasıl?
Durum, durum ben emekliyim. Aldığım e, asgari ücretten düşük. Emekleri mahvetti. Ben ben geçiniyorum. Altı tane nüfusa bakıyorum.
Oyu kime verdin?
He? Hiç kimseye vermedim kızdım. Vallahi hiç kimseye vermedim kızdım.
Bir daha seçim olursa kime verirsin?
He? Bana kim bakar ona vereceğim.
Evet.
Bana kim bakar? Emekleri kandırdı. Emekleri kandırdı.
Dört dilim kaşar var burada. Kaç paradır?
Vallahi ben bunu alıp yiyemiyorum ki onun fiyatını bilen.
dört dilim otuz lira.
A, kaç lira?
otuz.
Do- doğrudur. Ben alıp yemiyorum onun fiyatını bile. Nerede e, nerede ucuz, nerede ucuz peynir, nerede ucuz şey halk ekmeği, hep market market geziyoruz yani.
Şu anda Kılıçdaroğlu ile Erdoğan yine aday olsa oyunu kime verirsin?
Bana bana kim sahip çıkarsa ona vereceğim.
Ya nasıl sahip çıksın muhalefetteki adam?
Şey Erdoğan çıkmadığına göre çıkmadığına göre vermem, vermem, daha vermem.
Ha, vermem.
Niye vermem? Kandırdı. Vermem, bir kere kandırır. Ne işini duyuyor ki Ekim'de bakacağız. Affedersin, benim bir ailem evden gidip geldikten sonra daha ne der? Ben çocuk muyum da beni kandıra? Kandıramazlar da. Emekli uyansın, vermem, vermem ya.
Sağ ol dayıcığım.
Buyur.
Kendine iyi bak.
Sağ ol, daha konuştur konuş, içimiz dolu. Ben Suriyelinin ne işi? Ben hakkımı ne yiyor? Ne işi var? Baba bayramda gidiyor, yiyor içiyor geliyor. Savaş yoksa benim hakkımı niye yiyor? Ben, benim çocuğum dışarıda geziyor. Boş. Onlar kral gibi yaşıyor. Hastanesine git bedava, parasına git. Benim bak öyle şey söylenmez. Benim çocuğuma ben, benim kızım yanımda yeri, yeri geldi.
Evet abi.
Allah kimseye nasip etmesin.
Amin abi.
Ben iki kere gittim e, yardıma.
Evet.
Kızım utandı, baba zoruma gidiyor, bir daha beni gönder, götürme dedi. Neymiş? Babası varmış. Babasının yanındaymış. Ya babası zaten emekli, yetmiyor.
Bir devlet yardımı bu değil mi?
He, devlet onu bile onu bile alamıyoruz ya. Neymiş babasının babasının yanında. Ben zaten altın üste bakıyorum, zaten yetmiyor benim maaşım. Gel evime bak, soruştur ama onlara e, gir markete bedava. Her şey bedava, her şey bedava olmaz. Bak bir aile reisi, bir aile reisi önce çoluğuna çocuğuna bakacak. Önce çoluğuna çocuğuna bakacak. Ondan sonra dışarıda ne yapsan yaparsın. Ben devlete diyorum, hükümete. Önce çoluğuna çocuğuna bakacaksın. Ondan sonra ne yaparsan? Önce çoluğuna çocuğuna bakacaksın. Yalan mı diyorum, doğru mu?
Evet.
Önce çoluğuna çocuğuna bakacaksın. Ben ben çok zoruma gitti emekliler olarak. Daha ben kesinlikle vermem. Ki gözlerim kör olsun vermem. Vermem.
Son seçimde vermedin ama değil mi?
He, vermedim kızım, vermedim. Vermedim. Kandırır yine gene kandıracak. Hiç kimse de emekli vermesin.
Açma televizyonu, kanma.
He? Ben daha kanmam, çocuk değilim ki. Çocuk değilim ki kanam. Vallahi markete gidemiyoruz ya. Vallahi benim çok zoruma gitti. Ben emek, ben çalıştığım yıl otuz yıl. dokuz bin iş günüm var benim. dokuz bin iş günüm.
Aman Allah'ım.
Aldığım asgari, asgari ücretten düşük yedi bin sekiz yüz para. yedi bin, dokuz bin iş günüm var. dokuz bin iş günüm ya.
Evet.
iki bin birde ben emekli oldum. iki bin birde emekli oldum. dokuz bin iş günüm var. Adam üç bin gün çalışıyor, aynı para. Ben de aynı para. Ayrım. Bak de, tamam de, memurlara yaptı.
yirmi iki milyar. Emekliye de onun yarısını yap ya. Yarısını yap. Çocuk gibi kandırdı.
Dayıcığım şunu tut.
Tuttu.
Bu kaşar peynirin dilimi yedi buçuk liraya geliyor. Tamam mı?
Doğru, doğru.
Sen kaşar alabiliyor musun?
Vallahi vallahi tadına bakmadım. Vallahi diyorum tadına.
Tadına bak, kurban olurum.
Ben onun ben onun fiyatına yok.
Türk emeklisinin her zaman yanındayız.
Sen onu güne birini bir çoluğa çocuğa ver.
Sen ver, ben veririm çocuğa şu.
Hı.
Tadına bak. Tadı nasılmış hatırlasın. Emekli kaşarı hatırlıyor sayemizde.
Vallahi ben alamadım.
Güzel mi tadı?
Güzel.
İki tane kaldı, onu da kameramanla ben yiyeyim.
Yok.
Kara borsa, yemin ediyorum.
Buyur.
Diyorum ki iki tane kaldı. Kara borsa, onu da kameramanla ben yiyeceğim.
Sağ ol ye.
He.
Ha.
Dayıcığım ellerinden öpüyorum.
Ha.
Yolun açık olsun.
Ha, Allah razı olsun.
Allah sana uzun ömür versin.
Ama ver.
Ya vereceğim.
Yayınla yani.